Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, ekip çalışmasına devam ediyoruz. Hem kasmaya çalışıyoruz kahramana hem de video çıkarmaya çalışıyoruz. Şurada bir arkadaşı gördüm geriye çıkan ama.
First blood.
Aha. Birden iki kişi oldular. Düşürdüler. Ya onu çalmasaydınız iyiydi ya.
Double kill.
Dokunmatik ne bok sıkıntısı var yine. Adama sıkamıyorum bile. Aha. Hehehe.
First blood.
Geçmiş olsun. Kim düştü? Eyvah. Tamamlamasınlar. Ay, buzu çok atamadım ama en azından Ersin'i kurtardım yani. Bir dakika. Hala orada bekliyor değil mi? Ya <laughs> kafa yedim sanırım. Tamamlamasın beni rica ediyorum. Ay hayır. Şurada. Beni kaldırabilir misin? Thank you. Peki diğer arkadaş nerede?
Double kill.
Evet. Bir iki dakika ayakta dursam şaşıracaktım zaten. Evet, tamamladı ya. Ay hayır ya. Burada kimseyi göremiyorum ama iç tarafta gördüm sanki.
First blood.
Onu nasıl tamamlayacağım? Tamamlayamayacağım. Kim düştü? Ana. Ay buzum yok. Yandım. Ben yandım arkadaşlar. Ya bu ne alaka? Ama uf.
Double kill.
Gerçekten nefret ediyorum. Hayatımdan nefret ediyorum. Aynen, bekle sen de burada. Aynen.
Double kill.
Bu da şimdi elinde pompalısı olduğu için. Ha, Ersin düşürdü, okey.
First blood.
O zaman yaklaşsak. Size geçmiş olsun. Tamam, bir kişi kaldı. Gayet güzel. Ya.
Double kill.
Geçmiş olsun.
İyi iş çıkardın.
Aha. Odaklanmıyor. Ay dürbün.
First blood.
Neyse öldü zaten ama ne önemi var.
Valla şu da öldü ölecek. Çok iyi. Şunu da tamamlayalım.
Double kill.
Ya ben alsaydım onu. Bir dakika. Onu kaldıran var değil mi? Aynen. Tüh, bu olmasaydı ama. Ne? Ha, duvar arkası vuruyor. Kafayı sıyırmış ya.
First blood.
Bak yine düşürdüm. Bir dakika. Hele bir çıksın.
Triple kill.
<laughs> Okey. Kill alamadım ya. Düşürdüklerimi alamadım. MP'li vermiş olabiliriz. İyi. İyi, güzel. <laughs> Kaç killim vardı bir ona da bakalım. Oo, elmas 3'e bir yıldız kaldı arkadaşlar. Güzel. O 10 kilimiz varmış. Ne? Cidden 10 kill ne zaman aldım ben? Şu anda çok sorguluyorum. <laughs> Aynı anda. Hadi gidelim. Bak kulübenin içinde birisi var. Dur. Güzel. Seni kaldırayım bir Ezgi. Adam geliyor. Burada durma. Şunu... Hayır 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 hayır. Abi ne taradım be.
Triple kill.
Okey. Yerimiz göründü. <laughs> Hepimizin hem de. Yukarıya çıktı birisi. Kim düştü be? Ersin alan dışı mı kaldı?
First blood. Double kill.
Of, niye böyle oldu ya? Çok kötü oldu. Soldan gelen var mı?
Öyle kafa atıyor. Yürü git ya cidden yani.
First blood.
Dur sana geliyorum Ezgi. Umarım birisi arkalamaya gelmez. Buraya birisi geldi. Ya. Abi pin pin. İşaretleyeceğim diye ekran dönüyor ya. Hadi. Yes, mükemmel. Çok iyi. Benim bir kit basmam lazım.
Her zaman aynı taktik çoğu zaman işe yarıyor. Mükemmel bir şey. Herkese tavsiye ederim. Ama taktiğimi kullanırken Ezgi'nin taktiği derseniz sevinirim.
Ersin çatışıyor.
Double kill.
Heh, halletti. Evin çatısında birisi. Odaklamadı ki. Hayret bir şey. Helal.
First blood.
Anam kaç. <laughs> Ya yeter artık ya. Vallahi silahlarım yine gitti.
Double kill.
Ağlayacağım. Ağlayacağım arkadaşlar, ağlayacağım.
Tam boyutuma göre yapmışlar.
Triple kill.
Size geçmiş olsun. Size de geçmiş olsun.
First blood. Double kill.
Tolga düşmüş lan. Ay. Şurada şurada köşede. Yaparsınız. Düşen Ezgi'ymiş be, şaşırdım. Arkada. İşaretledim. Son kişi. Tolga kalmış ayakta. Anam geliyor. Anam geliyor. Ay hayır.
Double kill.
Ya. Adam altın. 2300 hasar var. 3 kili var. Bir şüphelendirdi. Açık söylemek gerekirse. Ufaktan bir şüphelendirdi arkadaşlar. Ufaktan. Neyse dur alacağız. İçeriye birisi girdi. Ha, size geçmiş olsun. Anam içerideler. Oo çok iyi.
First blood.
Üçünü hallettik.
Double kill.
Çok iyi, çok iyi, süperiz. Arkada birisi. Arkada nerede? Çatıda falan mı? Ha. Köşede buzları var, gördüm. Adam eve kaçtı bu arada.
Triple kill.
Ha sendin <laughs> Deniz. Geçmiş olsun sana. Evet. Bakalım kazanabilecek miyiz? Beraber kalalım da.
Dur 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 dur. Hemen bir kit basmam lazım. Neredeler? Kim nereden sıkıyor?
Böyle çıktı.
Hayır. Of. Bak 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 bak, şuna görüyor musunuz? Geldik son tura geldik. Yine ben öldüm. Yine ben öldüm. Neyse kazanım da zaten ben MVP'yim şu anda. Okey bu maç.
Var bence.
Çok iyi, birisi gitti. Alan. Tamam, son bir kaldı. Ersin'in orada, o da halletti. Mükemmel. Evet. Ölmeden olmaz arkadaşlar. İlla ki bir yere süpürge olacağız. Ama olsun, 10 kilimiz, 2500 hasarımız var. <laughs> Öyle yani. Elmas 3'te olduk bu arada. Evet, sırada elmas 4 var. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.